Hocam kimde daha çok nefis var diye belki cevap vermesi zor, sürpriz bir soru soracağım ama bayanlarda mı erkeklerde mi daha çok?
Şimdi bayanların nefsi daha fazla ister. Erkeklerin şehveti daha fazla düşkündür. Erkeklerin şehveti daha fazla kuvvetlidir. Bayanların nefsi dünyaya, metaa ve süse daha fazla düşkündür. Bayanları dinden çıkartan, bayanlara yuva yıktırtan süstür, dünyevi metadır. Dünyevi isteği karşılanmadığı için bayanlar kocasıyla arasını bozabilir, yuvasını yıkabilir, boşanabilir de. Erkeklere de yuva yıktıran şehvettir. Kadın kocasına karşı olan vazifelerini yerine getirmediği zaman, onu zinaya ve harama sevk ettiği zaman erkek bundan muzdarip olur. Şehvete kadından çok daha fazla düşkün olduğu için düşer. Bundan dolayı zinayı daha fazla yapan erkektir. Zina günahına en fazla bulaşan erkektir. Ama Muhammed Aleyhisselam hadis-i şerifte ne buyuruyor? Cehenneme gittiğimde kadınların sayısının erkeklerden daha fazla olduğunu gördüm. Bakın erkekler zinayı daha fazla yapıyor. Ama cehennemde kadınların sayısı erkeklerden daha fazla. Sebep? Bir, süse düşkünlük. Dünyayı, metayı ve süsü gösterişi dinlerinden öne alma. Bu onların zaafıdır. Allah bizi şehvetle sınıyor, onları da süsle, dünya sevgisiyle sınıyor. Ve burada çoğu kaybediyor. Tıpkı bizim şehvette çoğumuzun kaybettiği gibi. Bedenimize hakim oluyorsak gözlerimize hakim olamıyoruz. Allah bizi kurtarsın kardeşim.
Amin hocam. Peki hocam nefsi yenmiş bir aile hayatı nasıl olmalı?
Sabahından, sabah kalkışından akşam yatışına kadar,
Şöyle bir örnek bir gün bize söyleseniz hocam.
başından sonuna kadar bu nefsini artık yenmiş, terbiye etmiş, standarda koymuş bir adam hayatı. Sabah uyanır uyanmaz o hayata sabah namazıyla başlar. Muhammed Aleyhisselam gece teheccüde kalkardı. Teheccüd onun için farzdı ama bizim için sünnettir. Çok kaliteli, klas bir adamsa, azimetle hareket ediyorsa, bir sufi ise muhakkak teheccüdle başlar. Bizim gibi vasatsa, sıradansa sabah namazıyla başlar. Sabah namazıyla hayatına başlar. Sabah namazından hemen sonra korunma dualarını okur. Haşr suresinin son 3 ayetini okur. Ve meleklerden kendisini tüm gün boyunca koruması için yardım istemiş olur bu dualarla beraber. Sabah namazının akabinde isterse işrak istihare namazına kadar oturur, Kur'an okur ya da zikir çeker. İşrak istihareyi kılar, ondan sonra uyur 1-2 saat daha. Sonra işine gider. İsterse işine yakın saatte sabah namazı direkt işine gider. Bu adamın artık işinde öğle ezanına kadar çalışması, bütün çalışması ibadettir. Öğle namazı ezan okunduğu zaman öğle namazına gider. İkindiye kadar günü ibadettir. Gün içinde herhangi bir dostu ağzından bir küfürlü kelam ederse onu yumuşak bir üslupla, sert bir üslupla değil. Sen küfretmiyorsun diye karşındaki insanı aşağılayamazsın. Evet, sen o kötü ahlakını yenmişsin ve terk etmişsin. Ama onda hala o bağımlılık var. Yumuşak bir üslupla etrafındaki insanlara nasihatlerde bulundur. Ve nasihati tepeden aşağı konuşma olarak yapmaz.
Şöyle düşünülebilir mi hocam? Ben onun nefsine karşı savaş açtım ya. Adamın suçu yok. Nefsinin suçu var diye. Böyle de olabilir mi?
Tabii ki, tabii ki düşünebilir ama yani her işi usulüne uygun bir şekilde yapmak lazım gelir. Usulüne uygun yapmazsan bu söz seni kurtarmaz. Ben onun nefsine savaş açtım ama onu kır dök, namaz kılmıyorsun. Sen nasıl Müslümansın ya? Namaz kılmayan kafir adamdır ya. Böyle iş olur mu? Ebu Hanife Hazretlerine soruyorlar. Efendim, namaz kılmayan kafir midir? Ebu Hanife şöyle cevap verir. Hayır ama kafirler namaz kılmaz. Bak kafirdir demiyor.
Evet.
Çünkü İslamiyet ehli sünnet akidesinde hiçbir amel adamı kafir etmez. Hiçbir ibadetsizlik adamı kafir etmez. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedikten sonra o adam Müslümandır ve Müslümanlar gibi defnedilir. Yeter ki amelin, ibadetin farz olduğunu reddetmesin. Ama adam namaz kılsa, 5 vakit namaz kılsa ve dese ki ben namazın farz olduğuna inanmıyorum, bu adam kafirdir. Namazı kılınmaz. Bakın diğeri namaz kılmıyor ama namazın farz olduğunu kabul ediyor. Bu adam Müslümandır. Bu adama kafir denmez. Ebu Hanife de ince bir söz söylüyor. Diyor ki kafir değildir ama kafirler namaz kılmaz. Bunu neden söylüyor? Muhammed Aleyhisselam'ın şu hadis-i şerifinden dolayı. Küfürle iman arasında bir çizgi vardır.
Evet.
Bu çizgi namazdır. Kim namazı bu çizgiyi aradan kaldırırsa onun bir farkı kalmaz. Yani bir kafir al karşına bir bak. Haftada bir gün kiliseye gidiyor. Haftada bir gün cumaya gidiyorum. Ne farkın var? Senin bir farkın olması lazım. Sen beşçi olacaksın, beşçi. Allah seni yarattı ve bir saatini, her gün bir saatini bu namaza vermeni sana farz kıldı. Aa, nefse o kadar ağır geliyor ki, nefis o kadar kibirlidir ki 45 dakika meditasyon yapar, hiç sıkılmaz. 5 dakika farz namazını kılmak için secdeye gider, çok sıkıldım der. Bu namaz beni çok sıkıyor ya der. Meditasyon. Hinduist bir şirk ayini, bir dini ritüel, meditasyon. 45 dakika yapar ve hiç sıkılmadım, huzur buldum der. Halbuki o şeytanın okşamasıdır, nefsin gıdasıdır. Çünkü İslam'a uymayan bütün ayinler nefse gıda verir. Huzur buldum der, meditasyon yaptım, huzur buldum der. 45 dakikasını çöpe atar ve şirk koşar. Huzur buldum der. 5 dakika gel kardeşim namaz kıl dersin. Secde etmek çok ağır gelir, nefis kafirdir.
Pandemi döneminde de öyle oldu hocam. Yani 20-21 saniye elleri yıkayalım diyeceğimize abdest alalım diyemedik yani. Böyle bir durum da var yani.
Kesinlikle haklısın, kesinlikle haklısın. Yine kavga haberleri, her akşam otururum muhakkak iftardan yarım saat, bir saat önce haberlere otururum. Ülke gündeminde ve dünya gündeminde ne var bunu izlerim. Kavga haberleri. Her sene gördüğümüz şey. Akşam ezanını, iftar ezanını 3 dakika önce açan imam dayak yedi. 3 dakika önce okuyan müezzin dövüldü. 3 dakika önce ne olmuş? O günün orucu kazaya kalmış. Ama halkımızda şöyle bir bilinç var. Biz diyor bilerek açtığımız için 61 gün tutacağız hocam diyor. 3 dakika önce açtık ama bilerek açtık diyor. Hayır kardeşim. Sen hataen bunu açtın. Oradaki müezzin ya da imam kardeşim hata etti. 2-3 dakika önce ezan okudu. Hataen açtığın için güne gün kaza edeceksin. Ramazan'dan sonra bir gün kaza edersin. Kaldı ki sevabından da bir şey kaybetmedin. Keyfi olarak bunu yapmadın. Müslüman kardeşim 3 dakika için adam dövmeye değer mi?
Kaliteli bir Müslümansa teheccüdle başladı dediniz.
Kesinlikle.
Sabah namazıyla devam etti. Ondan sonra işte işine gitti. Uyku vardı arada. Daha sonrasında öğle namazı vakti geldi hocam. Ne yapacak?
Öğle namazı kıldı, işine geldi, esnaf arkadaşlarını ziyaret etti, onlara nasihatlerde bulundu, akşamı kıldı, evine gitti, kapıyı açar açmaz hatununa bir selam verdi. Selamı nasıl verdi? Selamun aleyküm. Asık bir suratla. Bu olmaz. Muhammed Aleyhisselam usulü bu değil. Efendimiz Aleyhisselam hatunu kapıyı açtığı anda gözlerinin içine bakar ve şöyle derdi. Esselamu aleyküm ey hatun. Esselamu aleyküm. Hatunun ismiyle ona hitap eder. Esselamu aleyküm ey Hatice, ey Ayşe. Allah'ın selamı onların üstüne olsun. Gözlerinin içine bakıyor ve mütebessim bir ifadeyle. Şimdi bütün gün içinde sıkıntılarla boğuşmuş, evin bütün ihtiyaçlarını gidermiş olan kadın, çocuklarla uğraşmış olan kadın o güler yüzlü ifadeyi gördüğü anda bütün yorgunluğu üstünden gider. Kadın kocasını nasıl karşılayacak? O da Fatıma annemiz gibi, Ayşe annemiz gibi güler bir yüzle karşılayacak kocasını. Kocası da bütün günün stresini, bütün günün boğuşmasını hanımının yüzüne baktığı anda atacak. Ve ne yapacak? Bütün Müslüman erkek ve kadın evli çiftlere sesleniyorum. Bakın bu hadis-i şerifi unutmayın. Efendimiz Aleyhisselam'ın en sevdiğim hadislerinden bir tanesidir. Eve girer girmez hanımının elini elinin içine alacaksın. Elinin içine alacaksın. Gözlerinin içine bakacaksın ve şöyle diyeceksin. Ben senden razıyım, razıyım hatun. Allah senden razı olsun. İki kelime. Ben senden razıyım hatun. Allah senden razı olsun. Bu kelimeyi söylediği anda diyor, erkeğin de eğer hanımı da ona güler yüzle karşılık verirse, erkeğin de hanımının da bütün günahları ağacın yapraklarının dökülmesi gibi üzerlerinden dökülür. Bu İslami bir yaşamdır. Oturur, akşam beraber yemeklerini yerler, sofrada konuşurlar, birbirlerinin halini hatırını sorarlar. Sonra otururlar beraber çocuklarıyla halleşirler, eğlenirler, oynarlar. Bu sabahtan akşama kadar, hatta geceden akşama kadar İslami bir yaşam tarzı.